Bugün sizlerle birlikte kaplumbağalarıma yeni teraryum aldım. Sizce nasıl? Şöyle. E, kaplumbağalarım kovada e, birkaç bütün zamanını kovada geçirdiler. O yüzden ben de onlara ye- yeni böyle bir yer almak istedim. Sizce güzel mi? Üstünü delik açtım nefes alsınlar diye. Şöyle göstereyim. İçinde yemek ye, ye- yemek ye- şey var. Bir kavanoz kapağına su koyuyoruz azıcık. Burada da şey var. E, yemekleri var. Burada şey falan var. Yaprak var. Bunlardan var. E, ağaç kabukları aldık. Yosun var falan filan. Vesaire. Burada taş var. Burada e, çiçek saksının altından aldığımız toprak var. Sizce güzel mi? Yorumlara bekliyorum. Hadi öptüm. Görüşürüz arkadaşlar.